Saçma.
Ben İbrahim Hayat.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum.
Patron Özcan.
Çok saçma, hiçbir şey Sarılamıyoruz, çok saçma.
2oı3. Bursa.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Gitme turnam vuracaklar, seni yarsız koyacaklar, seni yarsız koyacaklar.
Ayrılık diyelim sen bir dakika her şeyi unutma kolay mı sence?
Kolay mı sence?
Hatıralar hayat vermezdi bize, sen bir zalime ben bir zalim.
Ya ben bir zalime
Düşeriz çaresizim bir derde, seninle yok yere ayrıldı diye.
ayrıldı diye
Dönme sevgilim dönme geri, lanet olsun senin sevgin.
senin sevgine.
Hatırlıyor musun sevgiliydik, şimdi ise iki yabancı gibiyiz. Ben seni severken sen terk ettin, olmadı güzelim olmadı aşkım. Ne olur bir tanem dön geriye, sensiz kaldım ben bu gece. İçiyorum lan sessizce, içiyorum lan sessizce.
Diyorum lan sessizce. Gitme turnam vuracaklar, seni yarsız koyacaklar, seni yarsız koyacaklar.
Sevdim seni ben güzelim deli gibi, ne olur ne olur senden geri. Sevdim seni yar aşkım, ben seni sensizim, ben sensizim güzelim. Ne olur bir tanem dön geriye, sensiz kaldım ben bu gece. İçiyorum lan sessizce, içiyorum lan sessizce.
Hadi.
Sevdim seni güzelim, dön geriye bir tanem. Hatırlıyor musun? Sevgiliydik. Ama şimdi iki yabancı gibiyiz.
Hadi.